Değerli arkadaşlar, bugün Akbük'teyiz. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Şu anda Sinan kardeşim dış cephesini gösteriyor sizlere. Bugün 4+1 ayrı mutfak, gerçekten güzel bir ev sunumu için geldik. Şu anda dış cephesini gördüğünüz için biraz da hemen evimize doğru gidelim. Bu arada denize yakınlığı sadece ve sadece 400 metre değerli arkadaşlar. Köşe başı, özel otoparklı, geniş bahçeli bir evden bahsediyoruz. Bahçe duvarları gördüğünüz gibi patlak taşlarla dekor verilmiş, lambalar konulmuş. Aynı zamanda hemen şimdi otopark girişindeyiz değerli arkadaşlar. Otoparktan girdiğimizde aracımızı buraya park edebiliyoruz. Tabi etraflıca dolaşmak istiyorum. Dış cephesine baktığımız zaman siyah ve beyaz, yani kaliterasit malzeme kullanılmış dış cephesine. Antresit rengi ve beyaz renk kullanılmış, düşünülmüş. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjurlarımız mevcut. Şurada geniş ve güzel bir veranda alanımız var gördüğünüz gibi. Tabi çim alanı, peyzaj alanı gerçekten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hakikaten güzel bir ev değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize mesafemiz sadece 400 metre. Bakın gördüğünüz üzere bakım da yapılıyor. Arkadaşımız şu anda çimlerinizi suluyor. Köşe konumunda, yani köşe başı güzel bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Bahçe alanı gördükten sonra 300 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak bir evden bahsediyoruz. Şimdi çelik kapının önüne geldik ama şöyle buradan da tekrar otopark girişini Sinan kardeşim göstersin. Şöyle gördüğünüz üzere burada da bir kiler alanımız var. Burada bahçe bakım, malzeme, takım taklavatları depolamak için bir güzel kiler yapmış. Hemen şimdi çelik kapımızın girişine geliyoruz. Değerli arkadaşlar, çelik kapımızdan girdiğimizde antresit rengi güzel bir çelik kapı, güzel bir koridor alanımız var. Güzel bir koridor alanımız var. Direkt salona girmiyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabii koridor kısmında da gün ışığı, led ışıklar verilmiş. Tabii biz öncelikle salona girelim. Hemen salona girdiğimizde son derece geniş, güzel, ideal bir salon. 120-60 porselen seramik düşünülmüş. İki tane sürgülü kapı var. Birisi bahçeye, birisi verandaya çıkış alanı. Tabii ortadaki avize, led ışıklar, spotlar güzel bir şekilde düşünülmüş. Burada iki tane televizyon ünitesi düşünülmüş. Bir tanesi buraya alçı dekorasyon yapılmış. Gördüğünüz üzere anten girişleri, prizleri vesaire hepsini buraya dizayn etmiş. Burada da düşünülmüş. İsterseniz buraya, isterseniz buraya televizyonu koyabiliyorsunuz. Yani cimrilik yapmamış. Ortadaki avize gerçekten güzel. Salonumuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Dediğim gibi her kapıda, pencerede panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Ayrı mutfak demiştim. Gerçekten mutfağı çok güzel.
Geniş bir mutfak değerli arkadaşlar. Mutfak kısmına geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet geniş ve ferah, rahatlıkla burada yemek yiyebilirsiniz. Yani yemek masanızı kurabilirsiniz. Hemen başlayalım. Buzdolabı yeri burada çok güzel bir şey yapmış. Ankastre komple hazır bir şekilde hediye olarak konulmuş. Ankastre, fırın ve set üstü ocağımız var. Eksik sadece dablumbaz yani aspiratör yerimiz mevcut değil. Çimstone tezgahımız mevcut. Siyah granit evyemiz mevcut. Bulaşık makinesi yeri. Buradan da mutfaktan veranda alanına çıkışımız mevcut. Tabi iki dolap arasında da güzel 10'a 20 seramikler kullanılmış. Hakikaten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Buradan bahçe alanında çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani verandaya çıktığınızda bahçe alanını görebiliyorsunuz. Gene orta yere tekli avize, gün ışığı led ışıklarımız mevcut. Tabi burayı tanıttıktan sonra hemen merdiven altında neyimiz var? Güzel bir tuvalet alanı ve Hilton dolabımız mevcut gördüğünüz gibi. Termosifon yerimiz de burada mevcut değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Değerli dostlar, şimdi birinci katı tanıttık, bahçemizi tanıttık, köşe başı olduğunu gördünüz. Şimdi üst kata, birinci kata çıkacağız. Triplex villadan bahsediyoruz. Basamaklarımız gene siyah renk mermerler konulmuş. Kare korkuluklardan güzel bir korkuluklarımız yapılmış. Antresit renginde merdiveni böyle aydınlatmak için pencereler konulmuş. Tek başına tam müstakil bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Yukarıya çıktığımızda gene bir koridor alanımız var. Koridoru aydınlatmak için çift açımlı vasıtası penceremiz var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani burada da 3 tane yatak odamız var. Hemen birinci yatak odasına geçmek istiyorum. Birinci yatak odasına geldiğimizde kapıyı açtığımızda bir koridor oluşuyor. Ebeveyn banyolu çünkü. Koridordan devam ederken hemen banyoyu Sinan kardeşim göstersin. Şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Klozetimiz, çift açımlı vasıtası penceremiz, Hilton dolabımız mevcut. Tabi odanın içerisine geldiğimizde burada gayet güzel, geniş, ferah bir gardırop alanımız var. Ön tarafta bir Fransız balkonumuz var. Tabi yatak başları da bu şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Ortaya da güzel bir avize, led ışıklarımız mevcut. Birinci yatak odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Hemen buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. İkinci yatak odamıza geçeceğiz. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene gayet rahat, ferah bir yatak odası. Ön tarafta gene bir Fransız balkonumuz var değerli arkadaşlar. Ortada güzel bir avize, led ışıklarımız mevcut. İç kapılar, lake kapılar. Hemen üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde yola bakan cephede güzel bir Fransız balkonumuz var. Ön tarafta da ufak da olsa bir balkon alanımız var. Odalarımız gerçekten güzel ve ideal.
Dediğim gibi 300 metrekare arsa içerisinde köşe başı Aydın Didim Akbük mahallesinde denize sadece ve sadece 400 metre mesafedeyiz. Tabii burada 3. odamızı tanıttıktan sonra bir genel banyomuz var. Gördüğünüz üzere burada da çok güzel bir duşakabinimiz. Şeffaf temper camla duşakabinimiz, çift açılımlı vastas penceremiz. Klozet alanı tabi burada da klozetin tam üstünde led ışıklar verilmiş gördüğünüz üzere. Tavanda yine iki tane spot gün ışığı ledlerimiz mevcut. Antresit renginde Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye tabi aynanın arkasında da gördüğünüz üzere gayet güzel bir etajer yerlerimiz mevcut. Tabi bu arada odaların döşemesine baktığınızda laminat parke değil, laminat parke görünümlü ahşap renginde seramik döşenilmiş değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkacağız. Yani triplex villadan bahsediyoruz. Zemin 1 ve 2. kat. Gene siyah mermerler, antresit renginde korkuluklar, spot lambalarımız sensörlü, merdiven aydınlatması için güzel pencereler, buzlu camlar kullanılmış. Yukarıya doğru çıktığımızda burada bir sağlık alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Sağlık alanını çok güzel bir şekilde düşünmüş arkadaşımız. Hakikaten bazen böyle hani akıllı olmak lazım. Bu alan normalde kullanılmıyor ama ne yapmış? Buraya çamaşır makinesi yeri, hem pis suyu hem temiz suyu hem elektrik sistemini koymuş. Gayet de güzel olmuş. Aslında Sinan'dan ricam hemen merdiven aydınlatması için şöyle bir göstersin sizlere. Buzlu cam kullanılmış. Sağına soluna aplik lavaları yerleştirmiş. Gayet güzel olmuş. Değerli dostlar, şimdi dördüncü yatak odasının içerisine geldik. Gördüğünüz üzere dördüncü yatak odasının içerisindeyiz. Hem yola bakacak bir pencere alanımız var, televizyon sistemleri var. Tabii bu odamızda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Yani iki tane odamız ebeveyn banyo, bir tane genel banyo, bir de aşağıda tuvaletimiz var. Toplamında 4 tuvalet, 3 banyo WC'den oluşuyor. Hemen genel banyoya da bir bakalım, şöyle bir göz atalım. Ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gene duşakabinimiz, klozet alanımız, Hilton dolabı, çift açılımlı vastas penceremiz mevcut odanın içerisinde. Tabi olmazsa olmazlardan burada güzel bir teras alanımız var. Teras alanına çıktığımız zaman hemen zemin döşemesine antresit renginde yarım mat kalebodur döşenilmiş. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Dış cephesinin tamamı kalaterasit malzeme kullanılmış gördüğünüz üzere. Aydın Didim Akbük'teyiz. 300 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak ev sunumunu yaptık. Tabi terasta da böyle mutfak tezgahı düşünülmüş gördüğünüz gibi. Yani tabi tezgahı koymamış ama altyapısını hazırlamış. İstenilirse buranın üstüne pergüle atar, kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Sinan'dan ricam hemen 3 yol ağzı böyle yolları da göstersin size. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Denize sadece sadece 400 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, köşe konumunda denize 400 metre mesafede bir villa sunduk. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Değerli arkadaşlar, bu villanın fiyatını merak ediyorsanız Fiyatımız 5 milyon 500 bin TL değerli arkadaşlar. 5 milyon 500 bin TL. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.